Minecraft ama yalan söylemeliyim.
O John'muş. Sen John'sun. Affedersin, daha önce anlatamadım. Çünkü bana geçmişteki Deni bu gerçeği kaldıramaz demişti. Ama artık geçmişteki sen değilsin.
Delta Echo on iki. Burası K C üç yirmi.
Minecraft ama yalan söylemeliyim. Evet.
Sinyal pırlanta. Atılan imza.
Evet, çok kumlu bir yerde doğduk arkadaşlar.
Hadi bakalım çocuklar, çıkıyoruz.
Birazcık birazcık altın kazalım. Birazcık altın kazalım.
Kimse var mı?
Eh.
Merhaba. Merhaba. Hoş geldin.
Altınlar altınlar ne kadar güzel görünüyormuş. Şu an bir altın, şu an bir elmas ağacı kazıyorum.
Bakıyordum da herkes gitmiş.
Şu an bir elmas ağacı kazıyorum. Vi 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 vu vi vi vu.
Olur. Biz Ziraat Bankası çalışanlarıyız.
Demin ne yap ne yapmadığımı gördünüz mü?
Gel bak, burada daha neler var. Neler var?
Burası çok karlı ve altınlı değil.
Bankamızın temelini oluşturan yüz yirmi dokuz yıl önce çiftçimize destek olmak için kurulan memleket sandıklarımız var.
altmış dört tane altmış dört tane a, <laughs> oldu.
Orada Oy, bu pamuk yanak.
Emre'de da ilk traktörünü alan Ahmet abiyle ona kredi veren Nazlı Hanım'ın mutluluğu var.
Ş- şimdi
Hayırlı olsun.
şimdi buradan ee,
Memleketimizdeki her üç traktörden ikisi bugün ziraatın desteğiyle alındı.
Türkiye'de bir milyondan fazla çiftçiye iki yüz yirmi beş milyar T L tarımsal krediyi biz veriyoruz.
evet şimdi bir dart yaptık.
Da sanatın her zaman yanındayız.
Bu darttan altın eşyalar yapabilirim.
Çiftçilere desteğimiz var. Gençlere, kadınlara, esnafa, KOBİ'ye, dev projelere desteğimiz var.
Burada Türkiye'nin dünü, bugünü ve yarınları var.
seksen sekiz seksen sekiz tane tane meşe seksen sekiz tane elmasım oldu. Evet, yaşasın elmas. Elmas da buke lahmi yaşamam buke.
Tam yüz elli dokuz yıl.
Evet. Olamaz. Elmas olamaz. Elmas kılıç yapamıyorum. Çubuk lazım. Çubuk için ne yapmamız lazım? Çubuk için zombi kesmemiz lazım.
Çubuk için zombi kesmemiz lazım.
Plus Steel Steel. Sofraların en
Çubuk için zombi kesmemiz lazım ama zombi zombiyi hiçbir yerde bulalım.
çok daha dayanıklı. En değerli çeliklerinden çelikle tasarlandı.
Olamaz, canım gitti. Yaşasın, canım gitme gitmiş. Yes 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 kişi. Evet, aradığım bun işte aradığım aradığım demirler bunlar.
Erken,
İşte aradığım demirler dostum.
bağışıklık sistemini normal
Aramadığım demirler bunlar.
destek.
İşte aramadığım demirler. Şurayı biraz açmayalım. Açmıyoruz şu an. Şurayı biraz açmayalım arkadaşlar.
Türk kadını seçme ve seçim
Hop.
Geleceğimizi
İşte aradığım şey, aradığım domuz bu. İşte aradığım demir bu arkadaşlar. Kas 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 kazma. Kazma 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 kazma.
Şimdi sıra birlikte paylaşmak.
Evet, kazmıyoruz şu anda. Hiç kazmıyoruz arkadaşlar.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı hatırına Arçelik'ten Telve. Küçük bir hatıra.
Arkadaşlar hiç kazmıyoruz. Şu an kazmadık bile arkadaşlar. Görüyorsunuz kazmadık.
Yerinde izini bir hayal.
Ee, dartımızı koyuyoruz yine. Ben niye bunu buraya koymadım?
Hepimizin göğsünü kabartmış.
Evet, şunu almayalım hemen.
yüz on bir
Şimdi ay na, ne yapıyorum ben?
Yerli muzun kilosu on beş lira doksan kuruş. Kestanenin kilosu elli dört lira doksan.
Çubuk. Hemen şu, hemen şundan bir kazma yapalım.
Normal bağışıklığı destekleyen D vitamini içerikli Nesquik'le sabahları eğlenceye dönüştür. Nesquik.
Evet, bir altınımız oldu. Bun, bununla demir demir şeyler yapabiliriz.
İki adımda B T, oradan restorana, hop olay olsun. Yeriniz hazır. E T S'de seçenek çok.
Evet, şu an şu an elmas ne, netherite, netherite set yapıyorum. Hemen bunu almıyoruz. Bunu almıyoruz hemen. Almadık arkadaşlar.
Nescafe üçü bir aradayla kazanmanın tadına doyum olmuyor.
Şimdi demir kılıcımı aldım arkadaşlar.
Çekilişe katılır hem de hem puanlar birikip yine kazanır.
İnek ne yapıyorsun? Gel buraya, seni keseceğim inek.
Arkadaşlar katılır, yine kazanırım. Sen kazan.
Geri zekalı çalışmayan inek.
Paketini yüklersin, yeni yılda B M W ile
Hemen şuradan yol açmayalım. Hemen şuradan yol açmayalım suya.
her elli T L
M L G yapmayacağız çünkü. M L G yapacağız çünkü.
team şansınızı
Hop. Parkur da yapmayacağız arkadaşlar. Hemen demir kazmayla altınları kazalım.
Nice asırlar.
Nice çoklara galip gel.
Şimdi bir maden bulmam, bulmamam lazım.
Tuzak! Kapan!
Burada niye bug yok?
İslam Pala'ya mektup yollamış. Baban elimde esir.
Benim acilen maden bulmamam lazım arkadaşlar. Acilen maden bulmamam lazım. Acilen maden bulmamam lazım arkadaşlar şu anda. Level da atlamamam lazım. Evet, ben bu arılarla çok iyi
Zamanı. Club üyelerine özel seçili ürünlerden yapılan
ben, benim buraya vurmamam lazım. Evet, benim buraya vurmamam lazım. Hemen vurmuyoruz.
indirim. MediaMarkt Club'a üye ol, bu fırsatı kaçırma.
Olamaz, bana vuruyorlar. Hayır, yanlışlıkla doğruyu
Gerçekten paylaşılacak.
Hayır, yanlış. Hayır.
Nescafe Gold. Gerçek kahve deneyimi. Gerçek.
Hayır, yanlışlıkla doğruyu söyledim.
Yeni Ariel renkleri temizleyebilir mi?
Hayır.
Hadi test edelim.
Ne oluyor oğlum?
Minecraft ama yalan söylemeliyim çektim. Video çektim.